Burayı Büyükşehir Belediye'mizden aldık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Beyefendi burayı bize tahsis etti ve biz burayı Erzurum Diyanet Genç Ofisi adıyla açtık. Gençliğe hizmet ediyoruz, gençlere hizmet ediyoruz ve burada e, yaklaşık beş aylık süreçte Erzurumlu hemşehrilerimizin elli binine hizmet vermişiz. Ve amacımız şu, burası bir Kur'an kursu değil. Burası insanların gördüğünüz bu e, çardaklarda oturup çaylarını içebilecekleri, çaylarını yudumlayabilecekleri, muhabbet edebilecekleri bir yer. Ve biz burada e, manevi danışmanlarımız, görevlendirdiğimiz manevi danışmanlarımız kanalıyla gidip selamımızı veriyoruz. Hallerini, hatırlarını soruyoruz. Eğer dini olarak e, soruları varsa onlara rehberlik yapmaya çalışıyoruz. E, daha sonra da gençlerini, özellikle aileler, tabii ki aileler katılabilirler ama gençleri buraya almak suretiyle e, kış sürecinde de ders çalışabilecekleri, e, işte yine dini rehberlikte bulunabileceğimiz bir ferah bir mekan oluşturmaya gayret ettik. Yaklaşık beş aylık süreçte az önce de ifade ettiğim gibi elli bin hemşehrimize burada hizmet vermişiz. Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir ortam, çok nezih bir ortam ve biz burada şunu da ifade edeyim, e, hiçbir hemşerimizden, hiçbir gencimizden bir lira talep etmiyoruz.
Ne güzel.
Burası tamamen ücretsiz bir yer. Ee, içerideki kullanım alanları tamamen ücretsiz. Yeter ki gençlerimiz burada e, İslami bilinçle donansınlar, derslerine çalışsınlar, sohbetlerini, muhabbetlerini etsinler. Nezih bir mekanda e, muhabbetlerini etmelerini sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, Erzurum İl Müftülüğümüz tarafından faaliyete geçirilen e, Diyanet Genç Ofisimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Diyanet Genç Ofisimiz bundan yaklaşık altı yedi ay önce proje çalışmaları yapılmış. Erzurum'da gençlere hizmet edebileceğimiz, gençliğin dertlerini dinleyebileceğimiz, onlara rehberlik yapabileceğimiz, dini manada manevi danışmaz, danışmanlık hizmetlerini yürütebileceğimiz bir mekanın e, iştiyakıyla böyle bir yola girdik. Erzurum İl Müftümüz Doktor Rüstem Can hocamızın riyasetinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendinin taltifleriyle, burayı bize tahsis etmesiyle yedi ay önce böyle bir yola giriştik. Yaklaşık iki ay boyunca içerinin çalışmaları e, ile uğraştık ve dört ay önce e, Erzurum İl Müftülüğü Diyanet Genç Ofisimizi faaliyete geçirdik, hizmete açtık.
Diyanet Genç Ofisimiz, e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın yönetmelikleri çerçevesinde kurulmuş, gençliğe hizmet etmek amacıyla, gençliğe rehberlik etmek amacıyla kurulmuş bir müessese. Burası e, bizim şu anda e, Büyükşehir Belediyesi'nden tahsisle aldığımız bir mekan. Biz burada neler yapıyoruz? Burada otuz dört tane e, çardağımız var ve içeride sosyal tesis alanımız var. Bu sosyal tesis alanında bizler gençliğe rehberlik etmeye çalışıyoruz. Onların dertlerini dinlemeye çalışıyoruz. E, dört aylık süreç içerisinde yaklaşık elli bin Erzurumlu hemşerimize biz burada birebir yüz yüze manevi rehberlik hizmetini yürütmüşüz. Burada dört tane manevi rehberimiz, yine hocalarımızdan oluşan İmam Hatip, Müezzin Kayyım, Kur'an kursu öğreticisi ve vaiz hocalarımızdan oluşan dört e, manevi danışmanımızla beraber dini rehberlik hizmetini burada vermeye çalışıyoruz. Yine e, inşallah e, kış dönemine e, yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Bu dönemde de sosyal tesis alanıyla beraber şu gördüğünüz iki e, alanda sanat atölyeleriyle beraber gençliğe rehberlik etmeye çalışacağız. Bizim buradaki amacımız, öncelikle şunu söyleyeyim ki hiçbir şekilde bir Kur'an kursu modeli değil. Burada gençliğe nasıl hizmet edebiliriz? Gençliğimizin yani modern bir e, tekke hüviyetinde, modern bir e, dert dinleme, manevi danışmanlık e, hizmeti verme hüviyetinde bir yer olacak burası. Ve gençlerimiz işte kış döneminde derslerini çalışabilecekler. E, yaz döneminde de rehberlik faaliyetleriyle beraber, manevi danışmanlık faaliyetleriyle beraber inşallah burada e, İslami şuurla yetişmiş, manevi sorunlarını en aza indirmiş ve vatana, millete faydalı şekilde nasıl yetiştirilebileceğinin burada arkadaşlarımızla beraber bizler çalışmalarını yürütüyoruz. Ve burada biz hiçbir danışanımızdan, hiçbir misafirimizden bir kuruş ücret talep etmiyoruz. Kendilerine bir bardak çay, çay eşliğinde muhabbetle beraber eğer manevi sorunları varsa manevi danışmanlarımız onları dinleyip yol gösteriyorlar. Gençliğimizin eğer e, dini alanla ilgili soruları varsa yine manevi danışmanlarımız burada e, onların rehberlik ihtiyacını gidermeye çalışıyorlar. İnşallah önümüzdeki dönemlerde daha da geliştirip e, bunu Erzurum sathına yaymaya çalışarak gençlerimizi buraya nasıl kanalize edebilirizin derdinde olacağız. Ve Genç Ofisimizi, Erzurum Diyanet Genç Ofisimizi e, Türkiye'de zaten şu anda tek konumda daha üst bir seviyeye çıkarmaya inşallah gayret göstereceğiz. Sizlerin de destekleriyle. Diyanet Genç Ofisimizde An itibariyle e, lansman çalışmalarını yapıyoruz. E, basınımız tabii ki bundan haberdar ve daha iyi yerlere ulaşabilmek adına da inşallah sizlerin desteğine ihtiyacımız var kıymetli basın mensuplarımız. E, ve gençliğe burada e, herhangi bir ücret almaksızın rehberlik faaliyetlerimizi inşallah önümüzdeki dönemde de sürdürmeye gayret edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Manevi danışmanlarımız dört tane. Dediğimiz gibi mesela e, ben Erzurum İl Müftü Yardımcısı ve şu anda İl Müftü Vekiliyim. Doktor Sebahattin Erdoğan. Manevi danışmanlarımız yine Doktor Şuayb Hocam var. Ahmet Hocam, e, Abdülnasır Hocam. Abdülnasır Hocam'ı zaten tanırsınız. Yazar bir şahsiyet ve kıymetli hocam Bülent Hocam var. E, İşkur personelimizde de yine e, ona da e, bir değinmekte fayda var. E, İşkur İl Müdürlüğümüz tarafından buraya yaklaşık yirmiye yakın e, İşkur personelimiz görevlendirilmiş durumda. E, haftada üç gün esasıyla çalışıyorlar ve buranın temizliğiyle, bakımıyla, onarımıyla e, meşgul oluyorlar. Bu arada e, öncelikle teşekkürü e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'e yapmak durumundayız. Çünkü e, Sayın Başkanımız bizim yolumuzu açtı, ufkumuzu açtı ve burayı bize hiçbir bedel almaksızın e, tahsis etti ve bir tek isteği vardı: gençliğe yön gösterin, gençliğe e, öncü olun demişti, gençliğe hizmet edin demişti. Biz de burada gençliğe hizmet etmeye, onlara İslam şuuruyla şuurlandırıp e, manevi manada rehberlik etmeye gayret ediyoruz.